Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk videosundayız. Yeni sezona hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sezonu açıyoruz. Bu sezon çok iyi olacak. Ben buna inanıyorum ve bugün pazartesi günü oynayacağımız oyun başlıktan da gördüğünüz üzere Forza Horizon beş. Daha önce hiç açmadım. Hep beraber oyuna ilk defa girmek için. Çünkü daha önce girsem güzel olmaz yani, daha önceden gördüğüm için doğal tepkimi veremezdim. Lafı daha fazla uzatmadan oyuna geçmek istiyorum ama öncesinde bir şey demem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Yeah! İlk girişimiz bu. Başlangıcımız buymuş. Playground Games. Vay! Oğlum başlangıca bak. Cook, Dark, Doctor. Ben doctor olmak istiyorum. Bu adı seçmek istediğinizden emin misiniz? Adınızı ayarlar menüsünden dilediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Doctor'ım ben. Aynen öyle. Ben doctor'ım. Xbox Game Studios. A Playground Games. Oyun başladı. Tabii ki ben ilk oyuna girdiğimde buraları hep izlerim. Ne var ne yok. Onlara hep bakarım ben böyle.
Home, the most beautiful place on earth, where everyone is welcome.
Yuva. Dünyanın en güzel yeri. Herkesin hoş karşılandığı yer. Müzik çok tatlı.
Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico.
Birlikte Meksika'nın harikalarını ve güzelliğini keşfederiz. Keşfedebiliriz.
Experience true freedom.
Gerçek özgürlüğü tecrübe et.
Feel alive.
Capcanlı hisset.
Let's go together as friends and family.
Dostlar ve aile olarak. Birlikte gidelim.
You may ask, are we ready for what happens next?
Bundan sonra olacaklara hazır mıyız diye sorabilirsin.
My friend, one thing I have learned chasing the horizon.
Dostum, Horizon'a kadar öğrendiğim bir şey var.
Sometimes you just have to let go and enjoy the ride.
Bazen sadece oluruna bırakmalı ve yolculuğun tadını çıkarmalısın. Aha! Geldi. Horizon'la atlamak için Enter tuşuna bas. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu tam bir e, Hızlı ve Öfkeli beşin sahnesi gibi değil mi bu? Vallahi o sahne gibi. Sıcakmış gibi düşüyor. Woohoo!
Hızlamak için W tuşuna bas.
Bienvenidos a Mexico.
Meksika'ya hoş geldin. Oynanışı değiştirmem lazım. W A S D'li değil de yön tuşlarıyla oynamam lazım.
See you on the other side.
Uuu, diğer tarafta görüşürüz. Bagaj, baja parkına ulaşılıyor. Kamerayı değiştirmek tab tuşuna bas. Aha. Arabanın içine bak lan. Oğlum full.
Follow that car. Pass me.
A, o aracı takip et. Güven bana. Woo! Devam et oğlum. Manzaraya bak. Çıldıracağım şimdi. Oğlum, oğlum. Oyuna bak lan. Manyak mısınız lan siz? Bu nasıl oyun? Of.
Uh, a little bit of traffic ahead.
İleride bir miktar trafik olabilir. Dikkatli ol.
Watch out for that.
Tamam. Nereye dahil oldum? Bir yarışın içerisine dahil oldum. Adam diyordu zaten yarışa gideceksin diyordu.
Making new friends, eh?
Yeni arkadaşlar mı ediniyorsun?
You go enjoy yourself.
Sen git eğlenmene bak.
I have to go make another delivery.
Benim başka bir tane daha teslim yapmam gerek. Ha ha! Bunu da mı kullanacağım şimdi? Yes be!
Zone approaching.
Kumanda hız tutkunu. Atlama alanı yakın sürücüne güzel bir gün. Hadi bakayım. Hep bu sürüş yapmak istemiştim. Hep videolar izliyordum. Adamlar üç yüz, dört yüz, beş yüz basıyordu. Woohoo!
I'll track the storm. Sigue adelante.
Fırtınası izini sür.
Keep going.
Sen bekleme, devam et. Tamam. Ben devam ediyorum. Aa! Klavyeyle zor oluyor. Direksiyon lazım ya. Hayır. Aa! Bu arada bir şey diyeceğim. Woohoo! R'ye bastık. Geri aldık. Şuna bak. Woo!
Ha öyle yapınca da ay
Okay, there's no other way around. We've got to go through it.
tap tuşuna basmam gerekiyor. Pekala, başka yolu aa okuyamıyorum. Orada el freni çekmeliydim bence. Bir de bir şey diyeceğim, ben bunun grafik ayarlarını ekstrem yaptım ya. Onu bir tık düşürmemiz lazım.
Woo!
Woo!
The eye of the storm.
Buraya tam gözümün içine kaçtı. Harbi fırtına ha. Woo! Oğlum harika bir grafik be. Ha? Yeni bir araba mı bırakıyoruz şimdi?
Okay, on my mark.
Pekala.
Five.
İşaretimle beş, dört.
Four now, that's fine.
Gel şimdi. Sorun değil. <laughs> Ee, bu biraz zorlayıcı olabilir.
This could get a little rough.
Ormandaki gök gürültüsü. La Selva. Safari mi yapıyoruz şimdi? Porsche lan bu.
Touchdown! Not even a scratch.
İniş tamam. Bir çizik bile yok.
Jungle awaits.
Orman bekliyor. Porsche bu galiba değil mi?
Flamingos!
Woohoo! İşte bununla bu tarz driftler yapabilirim. Şurada güzel bir drift alanı var. Allah beni kahretmesin. İşte bunun için diyorum ya direksiyon gerekiyor diye. Bu yüzden lazım direksiyon yani.
I'll swing back round and guide you through the bridge.
Aa! Geri dönüp sana köprünün rehberlik edeceğim. Nasıl çarptık lan ağaca? Tapınağa ulaş. Woohoo!
¡Qué maravilla!
İnanılmaz.
You're not gonna believe your eyes when you see this.
Bunu gördüğüne gözlerine inanamayacaksın.
Going!
Yola devam et. Flamingolar. Horiz-, Horizon otobanı. Baja, Kaliforniya. Hadi bakalım.
This is the final drop.
Bu son atlayış.
The festival is waiting.
Bütün festival bekliyor. Tabii bunu atlayamazsın.
Go, go, go!
Hadi hadi hadi. Oy. Bende mi?
What do you say? First to the festival wins?
Festivale yarış.
Vámonos!
Hadi bakalım. Arabaya bak be.
Horizon, this is Mexico.
Oo, Meksika.
We've already had cars falling out of the sky, but all eyes are on the superstar making their way to the festival right now.
Oğlum uçuyorum. Vallahi okuyamayacağım şimdi yazılanları. Çünkü yola bakmam lazım. üç yüzle gidiyorum. üç yüzle. Lan iki yüzle virajı alıyorum lan. iki yüz yetmişle hatta. Grafik ayarlarını bir tık düşürmem lazım.
If you've just arrived at Horizon Mexico, then you are in for a treat, my friends.
Bilgisayarım yetmiyor oğlum. Harbi diyorum sana bak, oyun o kadar yüksek ki. Grafik ayarları yetmiyormuş.
Get ready for the biggest Horizon adventure of your life.
Oğlum mesajını alıyorum. Ama tamam. Halledeceğim, merak etme. Uuu! Kardeş.
Did you hear that? Well, that is the last inbound cargo flight racing neck and neck with an A M G one.
Vallahi ne yazdığını okuyamıyorum bebeğim. Sonra okuyacağım, tamam mı? El frene bassam ölürüm herhalde.
So strap yourselves in, Horizon. I've seen this driver before, and trust me, they know how to make an entrance.
Nasıl giriş yapacaklarını biliyorlar.
Seen this driver before, and trust me, they know how to make an entrance.
Oh, yeah. Well, that was day one of our Mexican Fiesta party, people, and we are just getting started.
Aa evet, bu Meksika festivalimizin ilk günüydü. Parti insanları ve daha yeni başlıyoruz.
Please welcome our number one superstar to Horizon Mexico.
Lütfen Horizon Meksika'nın bir numaralı süper yıldızımıza hoş geldin diyelim. Karakter seçimi. Vallahi ne yapsam? Allah'ım ben bu kadını seçiyorum. Bir anda bu kadını seçesim geldi vallahi. Oo, ben biraz daha bu tarz bir kadın yapmak istiyorum ya. Bir daha spek speküel spelik ismini söyleyemediğim şey. Spekütel. Neydi lan o? Speküel. Speküel. Spekü spekü Pü! Unuttuk ismini. Kardeş. Bana bak bana bana. Alo. Saç rengin de bu oluyor. Lan protez kol mu? Yok, protezsiz olsun kanka. Gerek yok. Ses bir ses iki dinleyemiyorum ki sesi. Aa, ön izlemek için basılı tutun.
Testing, testing. Mic check.
Hah de.
One, two, one, two.
Hello?
Ha.
Hello? This is the sound of my voice.
Can the sound team hear me?
Baktı. Evet, kadın olacağız ya. E, ikinci sesi yapmam gerekiyordu. Okey. Kadın seçimini onayladık. Güzel oldu. Saçı gümüş yaptık. Gri de yapabilirdik ama gümüş olsun dedim ya. Yeee. Öf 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 öf. Şimdi arabada iniyoruz. Kim iniyor?
Please give it up for Doctor.
Ben iniyorum. Alkışlar Scott Doctor. Woohoo! Meksika. İyi lan, güzel kadın seçmişiz ha.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.